EDA İLE SEDA. EDA İLE SEDA 8 yaşında ikiz kardeşlerdi. Birbirlerine öyle benziyorlardı ki görenler onları ayırt edemiyorlardı. İki küçük kız aynı okula gidiyordu. Görünüşleri birbirlerine çok benzese de karakterleri birbirine benzemiyordu. Mesela Eda neşeli ve hareketli bir çocuktu. Etrafında bir sürü arkadaşı vardı. Anne ve babasına türlü türlü sevimlilik yapardı. Seda ise biraz daha sakin, sessiz bir çocuktu. Eda arkadaşlarıyla oyun oynarken hep kardeşini de çağırırdı. Ama Seda onların oyunlarına katılmazdı. İki çocuk için hayat böyle devam edip gidiyordu. İkizlerin öğretmeni Arzu Hanım çok dikkatli ve şefkatli bir öğretmendi. Bu yüzden çocuklarının dersleri gibi okul yaşamlarını da yakından takip ediyordu. İkizler oldukça çalışkan çocuklardı. Arzu öğretmen bu yüzden onlarla gurur duyuyordu. Fakat Seda'nın sessizliğinden dolayı çevresinde konuştuğu birkaç arkadaşı vardı. Bir gün teneffüste okulun bahçesini izleyen Arzu öğretmenin gözleri Seda'yı aradı. Fakat Seda ortalıklarda yoktu. Küçük öğrencisi Seda tam eğlenmesi ve arkadaş edinmesi gereken yaşta kendi kabuğuna çekilmişti. Arzu öğretmen çocukları izlemeye devam etti. Bir yandan da bu duruma bir çare bulmak gerektiğine karar verdi. Ama önce Seda'nın neden böyle yaptığını anlaması gerekiyordu. Sınıfta olabileceğini düşündü. Oraya gittiğinde Seda'yı tek başına otururken buldu. Ona, "Seda yavrum, teneffüs vakti neden sınıftasın?" Seda, "Canım dışarı çıkmak istemedi öğretmenim. Hem boş da durmuyorum ki, ders çalışıyorum zaten" dedi. Öğretmeni Seda'nın yanına oturdu. Küçük kızın saçlarını okşadı. Onun derdinin ders çalışmak olmadığını anlıyordu. Küçük Seda'nın arkadaşlık kuramama sorunu vardı. Düşünceli öğretmen, "Yavrucuğum, sen çok tatlı ve başarılı bir çocuksun. Teneffüslerde biraz dinlenip arkadaşlarınla vakit geçirmen daha güzel olmaz mı? Hem eminim arkadaşların da seni gördüğüne çok sevinir." Seda, "Sevinmezler. Onlar Eda'nın arkadaşları." Şefkatli öğretmen sorunu anlamaya başlamıştı. Onu biraz olsun teselli etmek istedi. "Olur mu öyle şey yavrucuğum? Senin gibi güzel, akıllı bir kızla herkes arkadaşlık etmek ister, inan bana." Seda, "Öyle değil işte öğretmenim. Sınıf arkadaşlarım benimle değil Eda ile arkadaşlık etmeyi tercih ediyorlar. Ben de böyle yalnız kalmaya mecburum." Küçük Seda kendini tutamayıp ağlamaya başladı. Öğretmeninin tatlı sözleri onu biraz olsun sakinleştirmişti.
O gün okul oldukça zor geçmişti. Eda ve Seda servise binip eve döndüler. Eda çok mutlu görünüyordu. Seda ise bir o kadar mutsuzdu. Eda, "Anneciğim harika bir haberim var. Yarın sınıfça Luna Park'a gitmeye karar verdik. Arzu öğretmenimiz bizi götürecekmiş. Çok ama çok mutluyum." Annesi Eda'nın söylediklerini duyunca sevindi ve hemen Seda'ya dönüp, "Seda bak yavrum, yarın Luna Park'a gidiyormuşsunuz" dedi. Seda ise, "Benim hafta sonu ders çalışmam lazım. Ben gitmiyorum Luna Park'a" diye cevap verdi. Annesi Seda'ya fazla soru sormak istemedi. Bu yüzden ona, "Peki yavrum, nasıl istersen öyle olsun" diye cevap verdi. Ertesi sabah Arzu öğretmen geldi. "Haydi bakalım kızlar, sizi Luna Park'a götürmeye geldim" deyince Eda, "Yaşasın öğretmenim, hemen geliyorum" dedi. Seda, "Sen gelmiyor musun kızım?" Seda, "Ben ders çalışacağım öğretmenim. Teşekkür ederim" deyince Arzu öğretmenin aklına bir plan geldi. Öğrencilerin dolu olduğu servisi Luna Park'a gönderdi. Arzu öğretmen, "Seda yavrum, gitmek istemiyor olman beni üzdü. Hem sınıf arkadaşlarınla birlikte oynayıp eğlenebilirsin." Seda, "İstemiyorum öğretmenim. Eda benim yerime eğlensin işte. Zaten onun arkadaşları, onun eğlencesi bu." Arzu öğretmen, "Bak yavrum, şimdi sana bir soru soracağım. Ama bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı?" Seda, "Peki öğretmenim." Arzu öğretmen, "Sen de Eda gibi birçok arkadaş sahibi olmak ister miydin?" Seda hiç düşünmeden cevap verdi. "Tabii ki isterdim öğretmenim. Ama ben Eda değilim işte." Öğretmen, "Sen elbette Eda değilsin yavrum. Ama seni güzel yapan da bu. Sen Seda'sın. Senin de kendine has bir sürü güzel özelliğin var. Eminim arkadaşların bu özelliklerini bilseler seni daha çok severlerdi." Seda, "Öyle mi diyorsunuz? Severler miydi beni de? Oynarlar mıydı benimle de?" Arzu öğretmen, "Elbette. İnanmıyorsan bunu sana ispat edebilirim." Seda heyecanla, "Peki nasıl?" diye sordu. Anne ve öğretmen yaptığı planı ikiz kardeşlere anlatmaya başladı. Bu plan Seda'nın çok hoşuna gitmişti. Bir günlüğüne dahi olsa Eda'nın yerine geçecekti. Öğretmenin amacı farklıydı. Seda'yı da ne kadar sevilebileceklerini göstermek istiyordu. Seda'nın sadece biraz özgüvene ihtiyacı vardı. Annesi Seda'yı ve öğretmenini arabayla Luna Park'ın girişine bıraktı. Kendisi de Eda ile beklemeye başladılar. Çocukların eğlence sesleri buraya kadar geliyordu.
Seda öğretmeniyle birlikte Luna Park'a girdi. Onu gören sınıf arkadaşı Nurten hemen elinden tutup arkadaşlarının yanına götürdü. "Edacığım, şu kaydırağa bindin mi? Çok eğlenceli. Hadi gel beraber kayalım." Seda arkadaşının onu Eda sandığını anlamıştı. Hiç bozuntuya vermedi. Onunla kaydırağa doğru gitti. "Yaşasın, hadi önce sen kay, arkandan da ben geliyorum" dedi. Seda ve Nurten kahkahalar atarak oynamaya başladılar. Seda ilk defa kendini bu kadar mutlu ve rahat hissediyordu. İşte küçük çocuk sonunda kendi gibi davranmaya başlamıştı ve arkadaşlarıyla doyasıya eğleniyordu. Heyecanla binmek istediği trenin önüne geldi. Bu tren çok yüksekten gidiyordu. Sonunda eğlenceli trene de bindi. Bu sırada Eda Luna Park'a gelip diğer arkadaşlarıyla uçan gondola binmişti. Gondoldaki birkaç arkadaşı trendeki Seda'yı fark ettiler. Çocuklar Seda'nın Luna Park'ta olmadığını sanıyorlardı. Fakat Eda yanlarındaydı. İkinci bir Eda olamayacağına göre trendeki ancak Seda olabilirdi. Nurten, "Aa, şuraya bakın, iki tane Eda var." Eda, "Ha ha ha, hayır Nurtenciğim, yanındaki Seda." Nurten, "Öyle mi? Ama Seda ile çok eğlendik, onu sen sanmıştım." Diğer çocuklar da şaşkındı. "Biz de öyle sandık" dediler. Tüm sınıf arkadaşları onu alkışladılar. "Yaşasın, eğlenceli Seda" diye hep birlikte bağırdılar. Seda arkadaşlarının tepkisini görünce çok sevindi. Demek olması gerektiği gibi davrandığında arkadaşlar onu da sevebilirdi. O gün Eda, Seda ve arkadaşları ilk defa hep birlikte çok eğlendiler. İkiz kardeşlerinin yüzünden mutluluk saçılıyordu. Anneleri ve Arzu öğretmen çocuklarını o halde görünce çok mutlu oldular. Küçük Seda da aslında kardeşi gibi eğlenceli biriydi. Arkadaşları da onu Seda olarak sevmişlerdi. Minik kız bir daha hiç yalnız kalmadı. Kardeşi ve arkadaşları ile birlikte çok ama çok mutlu oldu.